İnneşe, eğer biz dileseydik, nunezzil, indirirdik. Aleyhim, üzerlerine, onların üzerlerine biz indirirdik. Mines semai, gökten indirirdik. Biliyorsunuz Allahü Teala Hazretleri dünyaya çok şeyi gökten indirir. Kur'an'ı nereden indirdi? Gökten. Berat gecesinde dünya semasına indirdi. Kadir gecesinde dünya semasına indirdiği, toplu halde indirdiği Kur'an'dan sadece beş ayeti Muhammed Aleyhisselam'ın kalbine indirdi. Yani iniş gökten aşağı. Feyiz nereden iner? Gökten aşağı iner. Bu Allah gökte oturuyor anlamında değildir. Ehli sünnet akidesinde Allah gökte değildir. Mekandan münezzehtir. Ona ne her yerde deriz, ne gökte deriz, ne yerde deriz. Allah mekandan münezzehtir. O bize şah damarımızdan daha yakındır ama mekan tutmaz, oturmaz, kalkmaz, gelmez, gitmez. Yatmaz, uyumaz. Şekilden, hacimden münezzehtir. Ehli sünnetin temel kaideleri, temel akidesi budur. Akide çok önemlidir. Doğru akideyi bulmazsan cehenneme gitmekten seni kimse kurtaramaz. Muhammed Aleyhisselam ümmetinin yetmiş üç fırkaya ayıracağını, yetmiş ikisinin ateşe gireceğini, sadece bir fırkanın kurtulacağını söylüyor. Akidede küçük bir sapma bile adamı çok sapıkça yerlere götürebilir. Neye benzer? Kıbleye doğru döndüğünde birkaç derece bile, birkaç santim bile sağa dönsen o Kabe'ye varıncaya kadar büyük metreler, büyük kilometreler anlamına gelir. Yönünü sapıttın, yönünü döndün, yanlış yaptın anlamına gelir. Dolayısıyla akiden çok sağlam olacak. Akiden ne olacak senin? yüz yıl önce çıkmış İslamlar değil, iki yüz yıl önce çıkmış İslamlar değil. Senin akiden on dört asır önce gelmiş İslam olacak. İslamlar değişik. Bir Vehhabi Selefi İslamı var. İngiliz'in İslamı bu. Bir Şii İslamı var. İran kökenli bir Şii, Şia taraftar İslamı Yahudi kökenlidir. Kökü Yahudilerden gelir. Bir Vatikan İslamı var, mealcilik ve tarihselcilik. Biliyorsunuz geçen hafta bir adamın, bir profesörün, ilahiyatta ders veren bir profesörün bir videosu patlak verdi. Biz bu sahte profesörlerin, sahte din adamlarının, Kur'an'ın yarısına inanmayan sahte hocaların nasıl sapık görüşler olduğunu zaten biliyoruz. Ama halk bilmiyor. Halkın bilebilmesi için böyle videoların patlaması gerekiyor. Birisi almış oradan çekmiş, videoyu da koymuş. Nasıl alay ediyor Allah'ın kitabıyla. Bu diyor, o sahte ilim meclisini kirletmeyeyim şimdi ismini vermek istemiyorum. Bu sahte prof diyor ki, bu söylediğim ayet Allah'ın dili olabilir mi? Bu Allah'ın dili değil.
Allah'ın dili olmazsa bu Kur'an kimin dili olur? Kimin yazması olur? Bu kitap Allah'ın lisanı olmazsa kimin lisanı olur? İnsan lisanı olur. Yani Muhammed Aleyhisselam'ın. Bu sahte profesör ne diyor? Bu kitabı Allah göndermedi. Bu kitabın içinde en az yarısı Muhammed'in sağdan soldan duyduğu ve içine sokuşturduğu bilgilerle doludur diyor. Bu adam ilahiyatta talebe, hoca yetiştiriyor hoca. Bunun talebeleri hoca olacak. Kalkacaklar, bizim çocuklarımıza namaz kıldıracaklar ve çıktıkları kürsüde Kur'an'a küfredecekler. Kur'an'a yalanlayacaklar, Muhammed Aleyhisselam'ı yalanlayacaklar. Bizim devletimizin birimlerinin altında çalışan üniversitede bir hoca bu. Emekliliğimi istiyorum demiş, bir yazı yazmış. Bunu emekli yapmayın. NATO'cularla, FETÖ'cülerle beraber bunu sepetleyin gitsin. Kovun gitsin. Fransa'da yaşasın. Bunun emekli, emekli olmak bunlara lütuftur. Hediyedir. İhraç edeceksin. Devletle, maaşla hiçbir bağlantısı kalmayacak. Çünkü bu adam Kur'an'a hakaret etti. Bu adam Kur'an'ın korunamadığını söyledi. Bu adam Kur'an'ın Allah kelamı değil, insan sözü olduğunu söyledi. Bunlar varken başka düşmana hacet var mı? Başka düşmana lüzum var mı? Düşman senin içinde. Devlet büyüklerimize sesleniyorum. Fransa'daki o bir buçuk metre boyundaki adam İslam'a küfrediyor. İslam geri kaldı diyor. Ona verdiğiniz tepkinin daha fazlasını içimizdeki bu Frans Fransızlara vermek zorunda değil misiniz? Müslüman kardeşim. Dışarıdaki adamlara atıyorsunuz, gidiyorsunuz. Atar gider yapıyorsunuz. Ya bu adam senin içinde, senin maaşlı elemanın bu adam ya. Bu adam nasıl İslam'a küfreder senin ülkende? Senin okulunda, senin maaş verdiğin adam nasıl İslam'a küfreder ya? Sana küfretse kafasını kopartırsın. Bu ülkede yaşatmazsın. Ama senin dinine küfrediyor. Bu büyük namustur. Sen kulsun, sıradan bir adamsın. Senin namusun küçük namustur. Bu İslam'dır. Bu büyük namustur. Kim İslam'a küfrederse bunun bu ülkede durmaya hakkı yok. Defolsun gitsin Fransa'ya ya. İslam'a en çok küfreden ülke şu anda Fransa. Git orada yaşa. Rahat rahat ne istiyorsan yap. Benim ülkemde benim dinime küfretme. Yapma bunu. Allah bu insanlara hidayet versin. Allah'ımız devletimizin başındaki büyüklerimize de izan, akıl, fikir versin. Ki bu insanları sustursunlar. Çıkmadı ki bir, bir parti başında Müslüman bir lider çıkmadı. Gelir gelmez vazifeye, göreve gelir gelmez ilahiyatlarda hadisleri inkar eden, mezhepleri inkar eden, Kur'an'ın bir kısmını, mucize ayetlerini ya da Peygamberimiz Aleyhisselam'a tabi olmamızı farz kılan ayetleri inkar eden ne kadar ilahiyatçı varsa tamamının görevine son vereceğim diyen bir tane adam çıkmadı ya. Bir siyasetçi çıksın bize dua edelim ya. Yok. Dış politika, para, rahat yaşam, hep dünyalık. Allah'ın dinini koruyun. Bu dinle bu toprakları aldılar bizim dedelerimiz. Bu kitapla bu toprakları aldılar. Bu inançla aldılar. Sayıları her zaman daha azdı.
Ama Allah'ın yardımı onların üstündeydi. Çünkü büyük namusa çok kıymet verdiler. Büyüklerim, devlet büyüklerim, siz de büyük namusa kıymet verirseniz Allah sizi dünyanın zirvesine çıkartır. Atalarınız ortada. Osmanlı, Selçuklu ortada. İnlettiler dünyayı. Her tarafa nizam götürdüler, huzur götürdüler. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Yeter ki şu kendi ülkenizdeki Fransızlara, içinizdeki Fransızlara tahammül göstermeyin. Allah için göstermeyin. Buğz edin, eleştirin, söyleyin ve görevine son verin. Gücünüz var sizin. Bizim hiçbir gücümüz yok. Sadece tebliğde bulunabiliyoruz. Güç sizde. Bu oyları Müslüman olduğunuz için biz size verdik. Allah rızası için verdiğimiz oylarla İslam'a küfrettirmeyin.